Merhaba sevgili yay burçları, yükselen yay olan arkadaşlar. Ee, Aralık ayı falınıza baktım, niyetlendim. Aralık ayı ve yeni yıl için bakılan bir fal arkadaşlar. Ocak aylarında kapsayan bir fal olacak. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Ee, hemen kahvenizin e, detaylarına bakıyorum, telvelerine bakıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Ee, yakın zamanda size yakın oturan bir dostunuzun e, zarar vereceğini, size zarar göstereceğini işaret ediyor. N harfinde olan bir kişi bu. Bu kişi hem cinsiniz arkadaşlar. E, minyon tipli kısa boylu bir kadın. E, dikkat edelim. E, bunu bu konuda zarar görmemek için size e, orta yaşlarda, yine o kadının yaşlarında bir beyefendi yardım edecek. E, fala kötü başladık ama inşallah güzel güzel şeyler de gözüküyor şu anda. Böyle geneline bir baktığımda. E, ilk önce size uyarıda bulunmak istedim. Böyle ellerinizi göğe kaldırmışsınız. Dizlerinizin üzerine çökmüş halde görüyorum sizi arkadaşlar. Sanki bir dilek diliyorsunuz e, ve dileğinizin kabulü için böyle yalvarıyorsunuz, yakarıyorsunuz gibi gözüküyorsunuz. Böyle uzun zamandır istediğiniz bir dileğinizmiş, e, öyle gözüküyor. Çünkü üzerinizde böyle yıllanmış kıyafetler gözüküyor arkadaşlar. Böyle etrafınızda ağaçların yaprakları e, düşmüş gözüküyor. E, ben bu dileği bir şey almak için böyle dilediğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bir gayrimenkul olabilir. E, bu gördükleriniz e, inşallah gerçekleşecek. E, bu aylarda e, inşallah gerçekleşeceğini hissediyorum. Karın düştüğü zamanda gerçekleşecek arkadaşlar. E, böyle e, siz çok özverili davranıyorsunuz ama karşınızdaki kişilerin böyle özverili olmaması size e, üzüyor. E, herkes sizin kadar anlayışlı olamaz arkadaşlar. O yüzden e, yani çok da üzülmeyin. İnsanlar bazen vurdum duymaz olabiliyorlar canlarım, yay burçlarım, yükselen yay olan arkadaşlar. Ee, böyle Mart ayından itibaren atacağınız adımlar sağlam destekler alacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Ee, yakın ilişkilerinizin kuvvetleneceği bir süreç. Mevcut sorunlarınızın e, ortadan kalkacağı, e, kötü bir şeyler olsa da bunun e, iyi bir şeylere vesile olacağı gözüküyor. E, yay burçlarım, yükselen yay burçlu olan arkadaşlar, İnsan ilişkileri ön planda olacağı, e, kendinizi değerli hissedeceğiniz bir döneme girdiğinizi e, söyleyebilirim. Telveleriniz öyle gösteriyor. E, Maddi alanlarda bir sıkıntınız ya da düşünüp de ertelediğiniz bir planınız varsa bunlar için adımlar atacaksınız. Dediğim gibi gayrimenkul alımı olabilir arkadaşlar ya da başka bir şey. Yaşlı bir kadından manevi bir destek alacaksınız arkadaşlar. Biraz böyle e, hayatın e, stresinden de kurtulmaya çalışın. Çünkü böyle çok stresli e, olduğunuzu e, gösteriyor kahve fincanınızdaki telveler. Böyle bereketli günler arkadaşlar, eş dost ziyafetleri, endişelerin azalması, rahata erme, enerjinin yükselmesi, birçok güzellik pek yakında hayatınızda bulacak. Telveler bunları gösteriyor. Böyle yeni insanlarla tanışıp çevrenizi daha da genişleteceğiniz, maddi manevi kazançlar sağlayacağınız fırsatlarla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Böyle bulaşık mı yıkıyorsunuz, çamaşır mı yıkıyorsunuz ama bir şeyi temizlemekle uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu şöyle yorumluyorum. Ee, evli olanlar ya da partneri olanlar e, eşinizle ya da partnerinizle bir tür hesap kitap konularına girebilirsiniz. Bu hesap iş harcamalarından e, kaynaklı görünüyor. Böyle işe harcamalardan gözüküyor ya da böyle e, bir şeyler alım, almışsınız ama e, yani ödemeleri varmış gibi gözüküyor. E, bu biraz böyle gerilime, Ocak ayının ortalarında gerilime yol açabilir ama e, sizin yine çabalarınızla bu gerilim ortadan kalkacak arkadaşlar. <clears throat> Böyle işi şansa bıraktığınız bir konu var arkadaşlar. Tamam, güzel, üç hafta içerisinde bu konu çözülecek ama e, sonuç beklediğiniz gibi olmayabilir. E, şansı e, bir kenara bırakıp iradenizi devreye sokarak işin üstüne, e, üstüne düşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, dün yaşandı ve bitti. Yarın henüz gelmedi ve onun için bugünü yaşayasın, yaşayın lütfen. Böyle zaman zaman fazla kontrolcü olduğunuzu düşünüyorum. Ee, yine de siz bu kadar kontrollü olsanız da olana, olacak olana mani olunmuyor. Bu da bir gerçek. Dün de yarın da oyalanmayı bırakın lütfen. Ben bunu defalarca bütün burçlarıma söylüyorum. Oyalanmayın. Ee, gelecek bir muamma olsa da e, onun için e, çalışın, çabalayın. E, bir şekilde zaten e, bir şeyleri yaparsak, çabalarsak güzel oluyor arkadaşlar. E, bu kadar arkadaşlar. İnşallah e, faldan memnun kalmışsınızdır. Sürçülisan ettiysem affola. E, başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizin olsun arkadaşlar.